Herkese merhaba, ben Yakup. Bugün artık evdeki masamda değil dışarıdayım ve Intercity İstanbul Park'ta, yani bildiğimiz ismiyle Formula bir pistinde yirmi dört saat süren İstanbul Boostrace yarışına geldim. Önce standları gezip sonra size yarış hakkında ayrıntılı bilgiler ve yarışa katılan bisikletçilerle röportajlar yapacağım. Burası pistin tam giriş noktası ve bir padok alanı olarak düzenlenmiş. E, padok alanı demek bisikletçilerin, bisiklet takımlarının bisikletlerini hazırladıkları ilk nokta. Bu alan için bile bir düzenleme yapılmış ve e, yere örtüler serilmiş.
Mehmet Yönenç, eski milli bisikletçilerden. bin dokuz yüz yetmiş, yetmişli yıllarda yarıştım. E, milli bisikletçiyim. Bu bisiklet klasik bir Colnago C otuz beşin ilk modellerinden yirmi beş yirmi altı yıllık bir klasik bisiklet. E, saklıyorum. Benim için güzel bir anıları var bisikletin. Şu anda saklıyorum. Buraya da, e, pisti görmek ve pistte birkaç tur atmak için, e, klasik bisikletimle geldim.
Şu anda etkinlik alanına giriş yaptım. Kayıt alanı. Yarışa katılacak bisikletçiler burada kayıt yapıyor. Aradığım adam. Aradığım adam.
Merhaba, ne haber? Ne haber Yakup'un izleyicileri?
<laughs>
Selam herkese, ben Barış Okutucu. Ee, Boostrace yirmi dört saatin e, organizatörlerindenim. Ee, burada yirmi dört saat boyunca insanları solo, ikili, dörtlü, altılı takımlar halinde yarıştıracağız. Bakalım, geçen yıl yapmıştık. Geçen yıl çok güzel geçti. Bu yıl katılım geçen yılın da fazlasında. Eminim ki ilerleyen yıllarda daha da artarak devam edecek. Ee, bütün olay pedallayabildiğiniz kadar pedallamakta bunu. Ne kadar fazla tur atabilirseniz o kadar öne geçiyorsunuz. Canlı yayınlarımızda bunu takip ediyoruz. Ee, ekranlarda sürekli sıralama listelerimizi görüyoruz. Burada insanlar çok heyecanlı görüyorum. Ee, bayağı heyecanlılar. Burada yatıp kalkacaklar. Bütün günlerini burada geçecekler. Yani yirmi dört saatin konsepti bu. Ee, bakalım neler olacak. İzleyeceğiz, göreceğiz.
Bir sorun var. Takımlar kendi yiyecek içeceklerini kendisi mi sağlayacak yoksa?
Ee, ikisi de dahil. Bizim ikramlarımız da var. Ee, kendileri de sağlayabilirler. Ayrıca burada sponsor firmaların satış yaptığı yemekler de var. Onlardan da alabilirler.
Çok teşekkür ediyorum Barış abi.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi hızlıca bir etkinlik alanını gezelim.
Evet, burada kahve dünyasının standı var. Burada bir B M W var. B M W X bir. Mekanın sahibi Intercity'nin bir arabası var. Devam ediyorum. Türk Telekom'un alanının yanında yarışı izleyebileceğiniz bir ekran var. Yemek sepetinin standı var. Otomobil. Bu da güzel bir araçmış ya. Buna sırf tamamına ayrı bölüm çekilir ya. Bu muhteşem bir şeymiş ya. Burada Decathlon'un bir alanı var. Ee, hem ihtiyaç duyulan malzemeleri sattıkları hem de teknik destek sağladıkları bir alan var. Hemen yanında da wupsport, e, sporcu içeceklerinin standı var. Devam ediyorum gezmeye. Solda hemen Knorr'un çorba alanı var. Sabaha kadar çorba servisi var. Yani yirmi dört saat. Boost Drinks. O da enerji içecekleri. Devam ediyorum. Grey Coffee Nations. Hemen yanında Mamaya. Burada en çok ihtiyaç duyacağımız şeylerden biri sosis. Bir kargo firmasının standı. Geçiyorum. Interglobal. Kocaman bir Migros standı var. Resmen Migros açmışlar buraya. Bu nedir ya? Muhteşem. Küçük bir Migros. Bizim mahalledeki Migros'tan büyük. S-Works bisiklet var burada. Yıkılıyor ya. Gerçekten muhteşem. Performans bisiklet nokta com var burada. Bir milkshake de ben alabilir miyim? Bir çilekli milkshake siparişi varmış. Hüseyin abi şu an beni çekiyor sağ olsun. Az önce ben onu çektim, şimdi o beni çekiyor. Tabii parçacık kalmaması lazım. Hüseyin abi senin eve alalım bundan bir tane. <laughs> Valla iş yeri açsam bundan alırım. Elemanı da oturturum üstünde, bütün gün çevirsin. <laughs> Bence alanın en güzel standı. Herkesi teşvik edecek bir şey. Önce yakıyoruz, sonra içiyoruz. Teşekkür ederim. Eline sağlık. Teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim çocuklar.
Evet, burası asıl bisikletçilerin yirmi dört saat boyunca takımların yerleşeceği, aslında da Formula bir yarışlarında bildiğimiz o pit stop dediğimiz olayın yapıldığı, pit stop'un yapıldığı yer burası. Bisikletçiler buraya yerleşiyorlar. yirmi dört saat boyunca burada olacaklar takımlar. Tabii ki herkesin farklı bir yarış planı var. yirmi dört saatlik yarışta önemli olan en fazla turu atan kişi ya da takım olmak. Eğer tek kişilik bir takımsanız en fazla tur atan kişi, eğer bir takımsanızsa en fazla sayıda turu atan takım olmanız önemli. Bisikletler de yıkılıyor. Hangi birini çeksem bilmiyorum yani o dereceyi. Booster, Barış abime yeniden teşekkür ediyorum bu alana girmemi sağladığı için. Ona ayrıyetten videoda teşekkür etmek istiyorum. Kendisi az önce röportaj yapan kişiydi. Onun sayesinde bu alana girebildim. Yoksa bu alana yarışçılar hariç kimse giremiyor. Önce dışarıda gezeceğim. Sonra içeriği de gezerim. Yani hem Formula biri severiz, hem bisiklet severiz. İkisi de aynı yerde olunca daha da bir garip oldu. Mesela şunun ne tatlı bir rengi varmış bu jantın. İnsanlar yerleşiyor, uyuyanlar var. Biraz sessiz konuşuyorum. Takımlar yerleşiyor buraya şu anda. Çadır kuranlar bile var. Farklı farklı takımlar, farklı farklı yarışçılar, sporcular burada. Hoş bir alan ama umarım dinlenebilirler yani. Abi şişme yataklarla bu ya. Adamlar planlanmış yani her şey. Gezmeye devam ediyorum. Takımlar elektrik de sağlanmış. Burada ekranlar var. Ekranlarda yayınlar var şu an. Görüyoruz drone çekimini.
Merhaba, ismim Selin. Ee, altı kişilik takımda yarışıyorum. Herhalde saat on sekiz ya da on dokuzda ilk sürüşümü yapacağım. Ee, eğlenmeye geldik biz.
Nasıl hazırlandınız?
İddiamız yok. Hiç hazırlanmadık.
Nasıl hazırlandınız? Hiç hazırlanmadınız.
Hiç hazırlanmadık. Pazar antrenmanımızı, uzun antrenmanımızı bugün yapmaya karar verdik.
<laughs> Peki bir takım var mı yoksa siz arkadaş grubu?
Arkadaş grubu yaptık. Ee, ismimizi de e, Pumpkins koyduk. O yüzden böyle <laughs> on ikiden sonra bal kabağına dönmeyi planlıyoruz.
Çok güzel.
Uyumayı, uyumayı düşünüyoruz. Yani keyif, keyif almaya geldik. Bizim iddiamız yok.
Bir etkinlik düşünün ki yani şu sporu seven herkes burada şu an. Yani gelebilen herkes burada en azından. Cengiz abi ne yapıyorsun? Sen beni tanımazsın da ben seni tanıyorum. <laughs> İyi abi sen nasılsın? Tam bir şey çekiyordum seni görünce.
Nereden tanıyorsun? Aynen.
Ee, az önce Gökhan Başkan'ı gördüm. Onlarlasın değil mi sen?
Evet. Evet, onlar da evet, aynen.
Nerede nerede takılıyorsunuz? Yeriniz nerede? Nereye yerleştiniz?
Ee, en, en baştaki pit alanındayız.
Tamam, geleceğim yalnız abi.
Girişteyiz.
Teşekkür ederim.
Tamam, bekleriz.
Görüşürüz abi, sağ ol. Fizyoterapi. Çok iyi. Ha, masaj alanları ya. Evet, burada sporculara masaj desteği de verilecek. Bak bu çok önemli.
Spor ne kadar önemliyse sağlık da o kadar önemli. Wow. Abi bu, hangi birini çekeyim ya? Hangi birini çekeyim ya? Bölüm bölüm farklı dinlenme alanları var. Yani e, takım alanları var, padoklar var. Buraya padok diyeceğim ya. Önceki mini padoktu, burası asıl padok. Şişme yataklarda uyuyanlar, dinlenenler, hazırlananlar. Gördüğünüz gibi. Yani locaya girmem herhalde. Gir, girilmez yani. Loca, adı loca. Kimse girmesin, kimse görmesin diye loca. Aa, bunda ne güzel bir renk varmış ya. İsmin ne senin?
Sade.
Ne?
Sade.
Sade mi? Ne güzel ismin var ya. Formamız da aynı. Çok güzel olmuşsun. Bisikletin de çok güzel. Hadi bin gez bakalım. Teşekkür ederim.
Hadi hoşça kal de.
Sen de hoşça kal. Bay bay. Teşekkürler.
Merhaba, ismim Yasemin Türe. Ee, Suzuki takımının sporcusuyum. Biz dört kadın bu yarışa katılıyoruz. Kadınlar isterse başlığı altında mücadele edeceğiz. Ee, iki triatlet arkadaşla, iki triatlet arkadaşız, iki de e, olmadı. <laughs> Evet, dört kişilik bir kadın takımıyız.
Peki nasıl bir stratejiniz var acaba?
Bunu paylaşmıyoruz galiba. <laughs> Bunu stratejimizi paylaşıyor muyuz? <laughs> Inside bilgi vermiyoruz.
E, merhaba. Öncelikle geçen sene de ben takılmış, e, Kadınlar İstersen'in takım kaptanıydım. Bu sene çok güzel bir ekiple yarışıyoruz. E, geçen sene bir tane dört kişilik kadın takımı vardı. Bu sene üç tane dört kişilik kadın takımı var. Bir kere bu gelişmeyi görmek gerçekten çok güzel. E, tabii ki de hedefimiz güzel bir derece yapabilmek, en fazla tur atan takım olabilmek. E, olabildiğince var gücümüzle biz de pistte olacağız. Ve kadınlar isterse diyoruz ve bu pozitif ayrımcılığı her zaman destekliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
<laughs>
E, Kudret Kurtçebe, esasında mesleğim müzisyenlik. İki tane albümüm var. Birisi biliyorsunuz Şizofren, diğerisi e, şey, e, Uyutmayın Bizi. bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde bisiklet, ilk bisikletim Peugeot'ydu. Daha sonra işte dokuzuncu bisiklet çekiyorsan Atala, en son dokuzuncu bisikletim. Şu anda dokuz kilo sekiz yüz gram. Yani söylemesi ayıp ama şu bisikletle Ankara'da ben birinci oldum altmış beş Master'da. Şu bisikletle, şu gördüğüm bisikletle beş yüz elli kişiyi geçtim bak. Yalanım yok. beş yüz elli kişi. Demek ki neymiş? İş Birazcık çalışma, değil mi? Gençlere de tavsiyem buradan bu bisiklet sporunu bırakmasınlar.
Evet, şu an yarışçılar ısınma turlarını atmak için piste doğru çıkıyorlar.
Ee, Marmara Rising Team e, Grup Başkanı Gökhan Başkan ben. Ee, gerçekten şu anda çok heyecanlıyız.
Nasıl hazırlandınız abi yarışa? Takım nasıl bir hazırlık geçirdi?
Vallahi bayağı sert bir e, antrenman yaptık. E, bayağı uzun antrenmanlar yaptık. Tekirdağ, Ankara gibi antrenmanlarımız oldu. E, bu yarışa hazırlanmak için bayağı mücadele ettik. Bakalım hayırlısı. Elimizden gelen mücadeleyi yaptık. Arkadaşlarımızla, Cengiz abim, grup kaptanımız, e, grup yarışmacılarımız Asya Hanım, onlarla beraber yarış yarışacağız. Diğer e, yarışmacı arkadaşlara da başarılar dilerim.
Züleyha Dikbaş ben. E, Bikepedia yarış takımının bir üyesiyim. Aynı zamanda kırk beş yaşındayım. üç dört yıldır bisiklete biniyorum.
Peki Bikepedia bu yarışa nasıl hazırlandı acaba?
Biz e, dört takım olarak katılıyoruz. E, geçen sene tek takım altılı karma olarak katılmıştık ve birinci olmuştuk.
Evet.
Bu sene de yine altılı karma, e, dörtlü kadın, dörtlü erkek ve bir solo kişi olmak üzere on yedi kişilik büyük bir e, ekip halinde geldik.
Peki siz şahsi olarak nasıl hazırlandınız bu yarışa?
Biz e, zaten sürekli antrenman yapıyoruz. E, tabii bu an, yani bu yarışın özelliği diğerlerinden farklı. E, çok yüksek dayanıklılık içermesi, yani istemesi e, ve antrenman ihtiyacı ona yönelik olması. Tabii e, bunu yani zaman el verdiği sürece yapmaya çalıştık. Onun dışında açıkçası son bir haftadır beslenmemize, e, su içmemize ve diğer mineral e, geri kazanımlarına hani özellikle dikkat ettik. Çünkü yirmi dört saat boyunca hani sürekli olmasa da e, uzun saatler boyunca bisiklet süreceğimiz için dikkatli olmamız gerekiyor.
Merhaba, ben Ozan Şahin. Ee, yerli Henry olarak da biliyorsunuz beni zaten Instagram'da falan. Ee, yarışa şöyle hazırlandık. Ee, biz Norin ekibi ve üç dört bir triatlon ekibi genelde ortak uzun sürüşler yapıyorduk. Ve dedik hadi bir takım çıkaralım ve bu yarışa katılalım. Sonra böyle bir dört kişilik bir takımımız oldu. Ee, bugün buradayız. Güzelce hazırlandık yani.
Siz kendiniz olarak nasıl hazırlandınız?
Ben kendim olarak ben triatlon yarışmacısıyım. Bunun bir branşı olarak hazırlanıyorum. Aralarda işte hafta sonları uzun sürüşler, hafta içi de intervallerim. Bu şekilde hazırlandım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Selam, Oğuzhan ben. E, Velocity takımıyla e, Çok şey yap. Ya abi boş ver, biz çekmeyelim direkt.
Söyle, çekeceğim.
<laughs> Allah'ım.
Bunu koyacağım o zaman, tamam.
<laughs> Tamam, o zaman baştan sıfır.
Yemedi, biz, biz zaten arkadaşız.
O, <laughs> o zaman sıfırdan baştan çekeyim.
<laughs> Tamam hadi.
Selam, ben Oğuzhan. Ee, Velocity iki yüz on altı takımıyla hazırlandık bu yarışa. Ee, Velodrom'da hazırlanıyoruz genelde. Salı ve Perşembe günleri. Bu şekilde.
Merhaba, ben Onur Yılmaz, Velocity iki yüz on altı takımının yöneticisiyim. İki aydır hazırlanıyoruz. Geçen sene de katılmıştık. Yarış tarihi açıklandığından beri, açıklandığından beri hazırlıklara başladık. İki takımımız hazırdı. Bir takımımız da akademiden gelen arkadaşlarla kurduk. Şu an üç takım yarışıyoruz. Ee, iki ana takım, bir de akademi takımımız var. Ben de akademi takımına eşlik ediyorum bu yıl. Bu şekilde.
Evet, ismim Eser. Ee, iki bin on altı yılından beri Migros'ta çalışıyorum. Ee, iki bin on dokuz yılında kurulan bisiklet kulübünde aktif olarak bisiklet sürücüsüyüm. Ee, geçen sene iki bin yirmi bir yılında ilk olarak katılmıştık bu organizasyona ve dört kişilik bir takımla katılmıştık. Bu sene e, hem altı hem de dört kişilik karma bir takımda katılıyoruz. Bu takımın güzelliği e, iş arkadaşlarımızla iş haricinde hem sosyalleşiyoruz hem de spor yapmış oluyoruz. İmkanlar doğrultusunda.
Takımdaki herkes Migros çalışanı yani.
Evet, herkes Migros çalışanı. Ve şey, farklı illerden gelen arkadaşlarımız var bu sene. Antalya'dan, İzmir'den, Hatay'dan gelen arkadaşlarımız var bu sene.
Üst katta burada seyirci locası var. Burada e, yarışın tamamını izleyebileceğiniz alanlar kurulu. Hem de klimalı bir alan.
Ee, Süleyman Çelikkaya, İzmir'de yaşıyorum. İzmir'den de katılıyoruz. altı kişilik karma takımdayız. Ee, hedefimiz birincilik. Ee, bu yarışa nasıl hazırlandık? Ee, yarı amatör, yarı profesyonel olarak yarışıyorum. Ee, U S I yarışlar, arada sırada özel yarışlara giderek kendi çapımızda antrenman yaparak da buradayız. Hedefimiz de var. Sponsorumuz var. Sponsoru İzmir'ek. <laughs>
<laughs> Peki takımdan bahsedebilir misin biraz? Bu sene yarışı kazanacak favorilerden biri olduğu söyleniyor lobilerde.
Evet. E, dört erkeğiz. iki bayanımız var. E, bizim Farmazon olarak katıldık biz. E, yazılım şirketiymiş.
Aynen. Biz seni başka yerlerden de tanıyoruz zaten.
Onlar adına. <laughs> Sağ olun. <laughs> Rica ederim.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Bol şans. Tabii ki bu yarışta önemli, e, hız da önemli. En hızlı turu atmak da önemli. Ama aynı zamanda e, en fazla turu atmak daha önemli. Yani yirmi dört saatte toplam tur sayısı daha önemli. Tabii ki en, en hızlı turu atan kişinin için ayrı bir ödül var. Toplam tur için ayrı bir ödül var.
Şu an e, değişecek olan bisikletçi ileriden geliyor. Takımdaki ekip arkadaşları işaret ediyor. Diğer bisikletçi de burada bekliyor hazır olarak. Çip değişimi yaşanacak şimdi. Çipi aldı. Gitti. Değişimler böyle yaşanıyor. Yani bisikletçi geliyor, elindeki çipi takım arkadaşına veriyor çipi. Bu değişiklik sayesinde çip değişmiş oluyor ve takip sağlanabiliyor.
Merhaba, ben Berk Okyay. Ee, yaklaşık altı senedir bisiklete biniyorum. Uzun mesafe biniyorum.
Peki e, bu yıl Transkontinental yarışına katıldınız. Uzun sürüşler hakkında bize bilgiler verebilir misiniz?
Ee, tabii bu sene dördüncü kez katıldım Transkontinental'e. Daha önce iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekizde katılmıştım. E, dört senenin ardından e, tekrar dördüncü kez katıldım. E, uzun sürüşlerde e, insan tek başına sürüyorsunuz bu arada. Tek başına olunca mental olarak biraz da e, güçlü olmanız gerekiyor. E, fiziksel olarak da tabii ki de e, bir şekilde bir, bir yere kadar e, gücünüz olması gerekiyor. E, farklı ülkeler, farklı yerler görüyorsunuz. E, beni açıkçası bu motive ediyor bu e, yarışta. Farklı ülkelerden geçiyorsunuz. Yaklaşık on iki on üç ülkeden geçiyorsunuz. E, yaklaşık dört bin kilometre civarında bir yarış. E, iki haftalık bir süresi var ortalama. Tabii birinciler dokuz on günde geliyor. Yani günlük beş yüz kilometre yol yapıyorlar. E, ben de bu sene dördüncü kez katıldım fakat ellerimdeki sıkı, sıkıntıdan dolayı üç bininci kilometrede yarım bırakmak zorunda kaldım. E, bu şekilde.
Peki bugünkü yarış hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
E, bugün yani Türkiye takımı olarak dörtlü karma e, katıldık. Bu sefer geçen sene ikili katılmıştım ben. E, dörtlü karma tabii e, birer saat biniyoruz. O yüzden arada üç saat olduğu için biraz daha dinlenme süremiz var. E, hatta biraz önce bir arkadaşımız lastik patladığı için e, biraz moralimiz bozuk ama e, toparlayacağız. Dörtlü karmada biraz iddiamız var. Bakalım, yirmi dört saat sürüyor bu yarış. E, o yüzden e, gücünüzü iyi kullanmanız gerekiyor.
Bol şans. Değişim yaşanıyor.
Hadi başarılar.
İstanbul Boostrace yarışının birinci günü, yani yirmi dört saatin ilk dakikaları başladı. Bisikletçiler hala dönmeye devam ediyor. Standları gezdik, röportajlar yaptık. Şimdi Intercity yarış alanından ayrılıyoruz. yirmi dört saat sonra, tam yirmi dört saat dolmadan aslında yarın gelip finish çizgisinde çekeceğiz ve videomuzu tamamlamış olacağız. İlk günü böyle kapatıyoruz. Hadi gidelim.
Herkese merhaba, ben Yakup. Yaklaşık yirmi saat sonra alana geri döndük. İstanbul Boostrace yarışının son dakikalarını, son anlarını görüntüleyip kimin kazandığı konusunda bilgiler verip videoyu sonlandıracağız. yirmi saat sonra aynı noktadayım. Hadi içeriye girelim, yarışçılar ne durumdaymış birlikte görelim.
What it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed, all the squad
Merhaba, ben Tolga Ünal, Whoop markasının kurucusuyum.
Bu tarzda, bu yarışta olduğu gibi uzun yarışlar sonrasında bisikletçiler vücutlarını nasıl toparlamalılar, nasıl geri güçlerini kazanabilirler? Neye ihtiyaç duyarlar daha doğrusu?
Ee, öncelikle kas e, yıkımını e, toparlamak için amino asit, e, özellikle bu zincir dallı amino asitlerden B C A ve glutamin e, almaları gerekiyor. E, bir de tabii e, uzun süreli sürüşlerden sonra elektrolit, yani magnezyum, sodyum, potasyum gibi mineralleri e, azaldığı için onu da yerine koymaları gerekiyor. Bu sayede hem e, kas yıkımını hem de vücuttaki eksilen elektroliti tamamlarlarsa e, onlar için daha hızlı bir toparlanma süreci olur. Bizim böyle toparlanma için e, işte Upgrade diye bir ürünümüz var. E, bunda e, her porsiyonda yaklaşık beş gram B C A, bir gram glutamin ve e, bir gram da e, sodyum, magnezyum, potasyum karışımı var. Elektrolit var. E, bunu sürüşten veya yarıştan hemen otuz kırk dakika içinde alırlarsa ertesi günkü e, antrenmana veya toparlamaya çok büyük faydasını görürler.
changed, all the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play.
Bitti.
Zor muydu?
yirmi dört saat olunca da bir zordu.
Uyuyabildiniz mi?
Sadece bir saat kırk dakika uyudum. Ee, kaç tur attım? Vallahi otuzun üzerinde tur attım.
Karma takımda mısınız?
dört kişilik karma takımız, pardon dört kişilik kadın takımıyız.
Kaç? Bir, birinci misiniz?
Bikepedia. Ee, birinci olduk. Ee, altı tur farkıyla sağlam bir farkla da birinci olduk.
Çok güzel. Güzel.
Mutluyuz. Çabamıza, emeğimize, takım çalışmamıza değdi. Şimdi erkek dörtlü takımımızın da inşallah bir finish sprintiyle onlardan da galibiyet bekliyoruz inşallah. Onlar için de böyle bir sonuç alırız.
Say.
Ben I S S Türkiye takımından Ozan Özlem, Master kategori sporcusuyum. Takımımız bizim İstanbul kökenli bir takım aslında ama sporcularımızın çoğu Tekirdağ'dan katılıyor. Yaklaşık iki senedir gelişerek devam ediyoruz takım olarak. Buradaki yarışmaya da ikinci katılışımız. Geçen sene de katılmıştık. Bu sene biraz daha güçlü katıldık.
Ee, altı karışık ve dört erkek takımımız var. altı karışık takımda hemen hemen birinciliği garantiledik. dört erkek takımında da şu an sprint finishine gidiyor. Son on dakika falan herhalde sprint finishiyle birincilik, ikincilik belli olacak. Gayet heyecanlı bekliyoruz şu anda. Şimdi ben altı kişilik takımda olduğum için günüm biraz daha rahattı. Daha çok tur atan arkadaşlara göre. Biz ortalama bir, bir buçuk saatte değişimler yaptık. Yani üç dört saate yakın bir dinlenme zamanım oldu. Tabii yorulduk. Bol bol kafein tükettiğimiz için uykusuzluk yaşadık. Uykusuz bu saate kadar geldik. Ama güzel bir etkinlik oldu, güzel bir antrenman oldu bizim için. Üzerine de madalya ve kürsünün en üst basamağı gelirse daha ne olsun yani, amacımız bu zaten.
Merhabalar arkadaşlar. Şu an vloglar da çekiliyor bisiklet camiasında. Bir arkadaşımız Tour de France tişörtüyle beni kayıt altına alıyor. Türk Telekom İstanbul yirmi dört saat Boost Race'te tüm takımların dikkatine şu an itibariyle arkadaşlar pit girişimiz kapatıldı. Onun da sizlere bilgisini verelim. Artık yarışın bitmesi için son dakikalar kaldı. Şu an finish noktasındayız. Artık tüm takımlar heyecanlı. Bakalım bu yarışın kazananları kim olacak?
Through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. Uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
İstanbul yirmi dört saat yarışı az önce sonlandı. Artık takımlar, e, az önce söylemiştim, bazı klasmanlarda büyük farklar var. Bazı klasmanlarda az önce finish çizgisinde belli oldu kimin kazandığı.
Ay son beş ama birincilik geldi.
Oldunuz değil mi birinci?
Solo birinci. İlk defa dört yüz kilometre yaptım.
Tebrik ediyorum. dört yüz kilometre.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Hiç yapmış gibi değilsiniz.
Çok iyi organizasyondu.
Çok iyisiniz. Çok sağ olun. Adamsın adam reis. Nasıl, iyi misin?
Her zaman her yerde farkımızı gösterdik.
Eyvallah. Aynen öyle reis.
Kürsüdeyiz şu anda.
Evet, süpersin. Süpersin, orada görüşürüz. Vay. <laughs>
Daha sonuna geldik.
Pelin kaç tur attın?
<laughs> Bayağı bir attık.
Saydın mı? Baktın mı?
En, dur bakarım. En son herhalde yüz otuz turdu bizim.
İki kişi total.
İki kişi. altı yüz yetmiş beş kilometre civarında.
Oo. Oo, nasıl hissediyorsun kendini şu an?
Gayet iyiyim. Çok mutluyum. Bitti çünkü.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Türk Telekom İstanbul yirmi dört saat Boostrace yarışı sonlandı. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu şekilde daha fazla videolar izleyebilmek için kanalıma abone olabilir ve bir adet like bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.